Bir komada ejderha, hayal gücünün sınırlarını zorlayan bir varlık. Efsanelere göre bu yaratıklar ateş saçarak düşmanlarını yok edebilir. Ama hiç düşündünüz mü? Bu efsanelerin kökeni ne? Antik çağlarda insanlar devasa yaratıkların var olduğuna inanıyordu. Bu inanç, korku ve hayranlık karışımı bir duygu yarattı. Ejderhalar, güç ve bilgi sembolü olarak da görüldü. Ancak komada ejderha sadece bir mit değil. Gerçek hayatta bu terim çeşitli anlamlar taşıyor. Koma, bir kişinin bilinçsiz bir durumda olduğu anı ifade ederken, ejderha ise bazen içsel gücün simgesi olarak kullanılır. Peki, bu iki kavramı nasıl bir araya getirebiliriz? İnsanların bilinçaltındaki korkular, hayalleri ve umutları komada ejderha metaforuyla birleşiyor. Bu yaratık sadece bir hayal değil, aynı zamanda bir uyanışın habercisi. Koma durumundaki bir ejderha, yeniden doğuşun ve güçlü bir dönüşümün sembolüdür. Hayatın zorlukları karşısında içimizdeki ejderhayı uyandırmak için ne yapmalıyız? Bu sorunun cevabı belki de en büyük sırdır. Kanalıma abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayalım.